Merhaba arkadaşlar. Duydum ki hız sabitleyici birçok arkadaşım nasıl olduğunu, nasıl çalıştığını bilmiyor. Bakın hızınız örneğin 90 km hızda giderken, ayağınız gazdayken hız sabitleyiciyi açıyorsunuz. Bakın aşağıdaki yeşil işaret beliriyor. Hız sabitleyici devrede diyor. Şu an ben daha önce açtığım için o ışık açık. Daha sonrasında örneğin şu an 90'la gidiyorum ve artı tuşuna bir saniye basılı tutuyorum. Araba kendini 90'a sabitledi. Şimdi gaz verdirebilirsiniz. Artı tuşuna basılı tuttuğunuzda aracınız, göstergeye iyi bakın. Şu an 90, 100 ve 110'a kadar geldi. Elimi çektiğimde bu hızda aracımız sabit gidecek. Bu şekilde basılı tutarsanız aracınız gaz verir. Elinizi çektiğinizde o anda hangi hıza çıktıysanız o hızda sabit akmaya devam eder. Aynı şekilde örneğin şu an 110 ile gidiyorum. Eksi tuşuna bastınız. Daha doğrusu basılı tuttuğunuzda eksi tuşuna, bakın aracınız motor freni yaptırır ve hızı düşer. Elinizi hangi hızdayken çekerseniz, örneğin 94'te çektim. Şu an hızını 94'e sabitledi tekrardan. Bir de şöyle bir kullanım var. Bu basılı tutma senaryosu. Bir de eğer basıp basıp çekerseniz, örneğin şu an 94 ile gidiyorum. Yukarıdaki head-up display'den görebiliyorsunuz. Bas çek bas çek yaparsam hızınızı ikişer ikişer artırır. Örneğin 90 ile gidiyorum. 2, 4, 6, 8, 10 dediğimde ikişer ikişer artırıyor ve aracımızın hızını 100'e sabitliyor. Bas çek yaptığınızda ikişer ikişer artırıyor. Diğer türlü basılı tutarsanız aracınız gaz veriyor. Elinizi çekene kadar hızlandırıyor aracı. Elinizi çektiğinizde o an hangi hıza çıktıysanız o hızda sabit bir şekilde seyretmeye devam ediyorsunuz. Uzun yolda bu şekilde ana yollarda çok kullanışlı bir sistem. Gördüğünüz gibi ayağım pedalda değil, bağdaş kurarak tabiri caizse gidebilirsiniz. Tabi bağdaş kurmayın, frene ihtiyacınız olabilir. Bu şekilde aracınız akarken debriyaja veyahut frene bastığınızda sistem otomatik devreden çıkar. Veyahut araçta motorla ilgili bir arıza olursa yine sistem devreden çıkar veya aracınızı istop edip tekrar çalıştırana kadar bir daha devreye girmez. Arıza durumunda devreden çıkarsa. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı bir sistem ve uzun yolların dostu. Ayak bileğiniz acımaz böylelikle. Koltuğu en geriye çekersiniz. Frene yetişecek kadar geriye tabii ki. Ve gayet güvenli bir sürüş sağlarsınız. Hız sabitleyici takılı kalır mı diye birçok soru geliyor. Hız sabitleyicinin takılı kalması mümkün değil arkadaşlar. Herhangi bir arızada, herhangi bir frende veya debriyajda fren vites değişiminde otomatik devreden çıkar. Bu sistem motoru korumak için kendini kapatır. Yani takılı kalma gibi bir şey söz konusu olmaz.
Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.